Anlat lan. Anlat. Anlat lan!
Abi biz kahvenin önündeyken birden sıkmaya başladılar abi.
He.
Ben de kaçtım abi oradan.
He. Anlatsana lan.
Abi.
Devam et.
Mehmet vurulunca üstüne kapandım abi ben de onun.
He. He. Sonra? Sonra?
Abi.
Kaçtın mı lan?
Abi kaçmadım abi.
Kaçtın mı?
Vallahi kaçmadım.
Kaçtın mı?
Abi. Abi.
He?
Abi Kur'an'ıma kaçmadım ben bir yere.
Lan Beline Emanet niye verdik? Lan niye verdik?
Abi.
Niye verdik?
Abi.
He? Niye verdik?
Abi.
Kaldır. Kaldır bunu. Kaldır. Gel buraya. Niye verdik lan?
Abi vallahi ben kaçmadım abi.
Niye verdik? He? Niye yalan konuşuyorsun lan?
Abi.
Orospunun çocuğu!
Abi.
Niye yalan konuşuyorsun?
Kur'an çarpsın.
Niye yalan konuşuyorsun? Gel buraya. Gel buraya.
Abi Kur'an çarpsın yalan söylüyorum abi.
Gel. Amına kodum.
Abi.
Yalancı.
Abi.
Göt. Yemin et lan!
Dur abi.
Dur! Yalancı! Narsizlikle. Niye yalan konuşuyorsun?
Kur'an abi. Kur'an çarpsın.
Lan niye yalan konuşuyorsun? He? Kalk. Kalk ayağa. Kalk.
Abi Kur'an çarpsın.
Al götür bunu.
Ben
Kalk.
Abi.
Getir lan getir.
Abi.